Bugün yirmi bir Aralık. Bundan tam on yedi yıl önce Hayat Hastanesi'nde sen geldin dünyaya. Olacakları, neler yaşayacağını bilmeden. Büyüdün, büyüdün. Birçok projede yer aldın. Ve hepsinde çok başarılıydın. Şimdi seni neden sevdiğimizi anlatacağız. Birçok projede yer almana rağmen diğer genç oyuncular gibi havalanıp Twitter ve benzeri sitelerde cevap vermemezlik yapmadın. Her zaman Burakistlere değer verdin ve onları kırmamaya özen gösterdin. Çok cana yakın davrandın. Şunu unutma, başına bir şey geldiğinde ya da hastalandığında senden daha çok hissediyoruz içimizde. Belki sensiz kalmaktan korkuyoruz. Şunu bil, tüm Burakist ailesi ne olursa olsun seni sevecek. Ve biz de bugün senin için özel bir gün olduğu için, pardon pardon, sen her gün bizim için özelsin ama bugün Burakistler olarak daha çok hissettirmemiz gerekliydi. Merhaba Burak, öncelikle ben Zeynep. Doğum günü için böyle bir şey yaptık. Umarım beğenirsin, ancak elimizden bu kadar geldi. Bize değer verdiğin ve bizi sevdiğin için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın, iyi ki tanımışız seni. Seni çok seviyoruz.